Pablo, gel bakayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, bilgili bir video paylaşmak istedim. E, bu benim ilk videom. Ve köpeğim Pablo ile Hollanda, ondan sonra İngiltere'ye gemi üzerinden yapacağımız serüveni sizinle paylaşacağız.
Yolculuğumuz İzmir Havaalanı'ndan başlamakta ve ilk önce Amsterdam'a uçak ile gidip Amsterdam'dan Newcastle'a yani İngiltere'ye gemi ile geçmeyi planlıyoruz. Biz Sun Express'le uçmayı tercih ettik ve yaklaşık üç buçuk saatlik bir yolculuktu. Ve sekiz kilo altı köpekler kabinde sizinle birlikte uçmakta. Yolculukta istenen dokümanlar şunlardı. İlk önce ilçe tarıma gidip sağlık sertifikasını almamız gerekliydi. Ve sağlık sertifikasını aldıktan sonra veterinerimize gidip iç ve dış parazitini yaptırıp ilçe tarımda tekrar imzalatmaktı.
Yolculuğumuz son hızıyla evladım ile devam ediyor. Ee, şu an security'yi, pasaport kontrolü hepsini geçtik. Uçağımızın saatini bekliyoruz. Ee, Sun Express ile uçuyoruz biz. Sun Express'te sekiz kiloya kadar müsaade var. Bilginiz olsun. Hoşça kalın.
İlçe tarım prosedüründen ilk önceki aşama köpeğinizin mikroçipi olması lazım ve mikroçipten sonra kuduz aşısını yaptırmanız lazım. Kuduz aşısını olduktan sonra köpeğiniz yaklaşık bir otuz günlük bekleme sürecine giriyor. Bu otuz günlük süreçten sonraki aşama yaklaşık doksan gün sürecek olan kuduz titrasyon testidir. Kuduz titrasyon testinizde size veterineriniz yardımcı olacaktır. Eğer İngiltere ise iki adet sağlık sertifikasına ihtiyacınız olacaktır. Bunların bir tanesi Amsterdam Hollanda için ve bir tanesi İngiltere Newcastle için. Yolculuğumuz son hızıyla devam ediyor. Şu an Amsterdam Havaalanı'ndan inip trenle iki durak yapıp otobüse binip D F D S'in geminin kalktığı yere gidiyoruz.
Şu an trenden indik. Koştur koştur koştur. Otobüs durağına geldik Pablo'yla. Pablo. Bir yirmi otuz dakika sonra buradan da hareket edeceğiz. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Bir şeyler yedikten sonra yola devam. Gemiye yakın. Geminin oralarda görüşürüz.
Dışarıda yağmur yağıyor. Biz geldik ve otobüse bindik Pablo'yla. Pablo, rahat mısın oğlum? Şu an ee, bir dört durağımız kaldı. dört durak sonrasında gemiye beş yüz metre yürüme mesafesindeyiz. Oradan beş buçukta gemimiz kalkıp dokuz buçukta Newcastle'da ineceğiz. D F D S'in bizden İngiltere için istediği kağıtlar ilçe tarımdan almış olduğumuz kağıtlardı. Sağlık sertifikasının İngilizce versiyonuydu.
Pablo ile gemiye biniyoruz. Hazır mısın Pablo? Gemimiz Kings Seaways. Hadi bakalım. Hazır mısın oğlum? Merhaba arkadaşlar. Gemiye bindik. Pablo ile yolculuğumuz başlıyor. Şu an on altı saatlik bir yolculuğumuz var. Pablo şu an çok mutlu. Açık havada. Ve, e, sabah dokuz, dokuz çeyrek gibi iniş yapacağız Newcastle'a. E, haricinde bir arama, e, köpeğin kağıdını soran başka biri olmayacak diye düşünüyoruz. Gemideyiz. Gemi yeni kalkıyor. Yiyecek bir şeyler arıyoruz. Ondan sonra belki bir alışveriş yaparız. Gemi şu an hareket etti. Biz ilerliyoruz. Yiyecek bir şey arıyoruz. Yemek yiyeceğiz. Yarın sabah dokuz buçukta İngiltere'de uyanmak için. Merhaba arkadaşlar. Rezervasyonumuzu yaptık saat beş buçukta. Her şey dahil yemeğimizi yiyeceğiz. Ve gemimiz hareket etti. Duty Free'ye gidip neler var, neler yok ona bakalım. Dubai çikolatası. Şaka şaka. <laughs>
Arkadaşlar gemide konser de var. Burası da geminin pub bölümü. Güzel gemiymiş ha. on iki katlı bir şey. Newcastle'a geldik arkadaşlar. İngiltere'ye girişte ise bu kağıtların aynısını tekrar kontrol etmek istediler ve eksik bir şey olmadığını söyleyip uğurladılar benle Pablo'yu. Ben bu söylediğim belgeleri eksiksiz bir şekilde halletmeye çalışın. Yoksa köpeğiniz İngiltere'de karantina ile karşılaşabilir.
Arkadaşlar Newcastle'a indik Pablo'yla. Ee, genel rutin sorular.
Merhaba.
Videonun sonunda kardeşim Yiğit. Videonun sonunda kardeşim Yusuf. <laughs> Videonun sonunda size aşama aşama anlatacağım. Geldiğimiz gemi, bulunduğumuz liman. Hadi gel Pablo. Şu an arabamıza doğru gidiyoruz. Pablo. Escobar. Gençler selam. Soğukmuş lan burası.
Welcome to U K. Uh, the weather is at the moment
Minus one degree. Arabamız çıtır hasarlı. Neydi bu, Corsa mı?
Evet. Opel Corsa.
Videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, takipte kalın. Yeni videolar yolda.